Bizim bir yerleri okuduğumuzda arkadaşlar hep bunu kendi hayatımızla özdeştirelim. Yani kendi yaşamımızla birleştirelim. Bunu okuyanlar imanlar için söylüyorum. Diğer arkadaşlar için söylemiyorum. İmanlı olan, merak için okuyanlar için söylemiyorum. İmanlı insanlar için söylüyorum. Okuduğunuz yeri kendi yaşamınızla birleştirin. Eğer kendi yaşamınızla birleştirmezseniz bir şey anlamazsınız. O zaman onu bir hikaye kitabı gibi okursunuz. Bildiğiniz hikaye kitabı. O yüzden de bu 19. bölümü bundan sonra ne zaman okursanız okuyun, bu bir kimlik. Bu bir kimliktir. Anladınız mı? Hani nasıl bizim cebimizde pasaportumuz var? Ne diyor polis? Göster bakayım kardeşim diyor. Pat çıkartıyoruz. Buyurun. Adam bize diyor mu? Ha bir baktım gördüm o tamam senin iki kulağın var, iki gözün var, burnun var, ayakların var. Tamam tamam kesin sen bir insansın şusun demiyor ki adam. Adam ona baktığı zaman diyor evet sen busun. Yoksa başka türlü adam ben diyor kimsin kardeşim sen? Ben seni tanımam diyor. O yüzden de bizim kimliğimiz imanların yaşantımız. Hani İsa dedi ya sahte peygamberleri yaşantılarından, meyvelerinden tanıyacaksınız diye. O meyveleri de ne anlamışlar biliyor musunuz? Yetiştirdiği adamdan anlamışlar. O adamın kendi yaşantısı. Ne kadar adama iman ettirdi değil ki o. O onun kendi yaşantısı. Eğer onun ne kadar adama iman ettirdi olmuş olsaydı, bakın İsa şu sözü söylemezdi. Benim adımla, senin adınla şunu yaptık diyeceksiniz. Senin adınla bunu yaptık diyeceksiniz. Şunu ettik, bunu ettik diyeceksiniz. Ama ben sizi tanımayacağım. Gördünüz mü? Demek ki meyve sizin yaptığınız işler değilmiş, yaşantınızmış. Neden? Çünkü siz kötü bir insan olabilirsiniz, iyi bir insan yetiştirebilirsiniz. Çünkü sizin eksikleriniz var. Mesela neydi? Eli. Kimi yetiştirdi? Samuel yetiştirdi. Eli'nin kötülüğü neydi, zayıflığı neydi? Kendi yaşantısıydı. Yani çocuklarına söz geçirememesi, ailesine söz geçirememesiydi. Ama yetiştirdiği adama bakın Samuel'e, süper bir adam. Gördünüz mü? Yani sizin birilerine iman ettirmişsinizdir. Doğrudur. O insanı da vaftiz etmişsinizdir. Doğrudur. İncil dersleri vermişsinizdir. Doğrudur. Tanrı bereketlesin. O adam da çok iyi bir pastör olmuştur. Doğrudur. Çok güzel bir şey. Bu demek değil ki siz de çok iyisiniz.
Demek değilmiş. Niye değilmiş? İsa söylüyor, ben söylemiyorum. Diyor ki senin adınla bunu yaptık, senin adınla bunu yaptık. Ben adamı iman ettirirken kendi adımla mı iman ettiriyorum? İsa'nın adıyla iman ettiriyorum. Ben adama İncil derslerini verirken kendi adımla mı veriyorum? İsa'nın adıyla veriyorum. Ben adama görev verirken kendi adımla mı veriyorum? İsa'nın adıyla veriyorum. İşte İsa da öyle söylüyor. Senin adınla onu ettik, senin adınla bunu ettik diyebilirsiniz diyor. Diyeceksiniz de. Yani bu sizin şeyiniz olacak. Yani, övünç kaynağı. Ama ben de size diyeceğim ki diyor, gidin kötüler sizi tanımıyor. Keçiler oluyorsunuz yani. Keçiler sol tarafta. Koyunlar sağ tarafta. O yüzden de yani kimlik sizin yaşantınızdır. Kimlik sizin gördüğünüz işler değil. Baran geldi Gürcistan'a bir tane kilise kurdu. Ne yapalım? Kurdu, kurdu. Eğer Baran'ın yaşantısı İsa'nın söylediği kimliğe uygun değilse, yani Baran isterse Gürcistan'ın her yerine bir tane kilise kursun. İsa diyor ki, yaptığın işler diyor beni çok ilgilendirmiyor yani. Anladınız mı? O yüzden de yani biz yaşantımıza bakalım, o kimlik var mı bizde? Kim olduğumuzu beyan orada gösterebiliyoruz mu? Bize lazım olan. O yüzden de diyorum ki sizlere, bir yeri okurken kendinizle birleştirin. Kendinizle birleştirdiğinizde ruh daha iyi çalışacak. Daha iyi anlayacaksınız. Anlayamadığınız yerleri sonra sorarsınız pastörünüze ya da bir öğretmen olarak bildiğiniz insana veya daha farklı bir işçiye, bir hizmetçiye sorabilirsiniz. Ama öncelikle birleştirin. Bakın ben burada bir şey size söylemek istiyorum. Gözlüğü değiştireyim. Pavlus'un bir şey var. 2. Korintiler 12'ye 7. Bakalım orada Pavlus ne demiş? 2. Korintiler 12'ye 7. Bakalım. Evet.